Usta boştur.
Evet.
Merhaba. Abi merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin. Emniyet kemerini bağla bu sana zahmet.
Ha abim benim. Ya abi ne sıcaktır, millete el kaldırıyor. Durmuyorlar da.
Abi yaz geldi artık, sıcaklar başladı. Ya ben hangi tarafa gidiyoruz?
Durak tıklım tıklım. Abi sen ilerle, ben sana söyleyeceğim. Durak tıklım tıklım. Merkez duraktır, otobüsler almıyor. Böyle bir şey var mı ya abi ya?
Abi yazdır, sıcaklar başladı artık.
Vallahi billahi ya. Öldüm, böyle bir sıcak olabilir mi abi ya? Wow. E abi işler nasıl? İyidir inşallah.
Çok şükür idare ediyor abi, Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Ha. Ee, abi burada, abi beni, abi burada, abi burada. İbni Kheren abi burada, abi burada, burada, abi burada, abi.
Hayırdır abi, bir durum oldu inşallah.
Yok abi ben zaten buraya geldim.
Yeni bindin abi.
Abi, abi otobüs durağını görmedim teşkaleydi.
Ayakla da gelebilirdin.
Orası merkez duraktır. Milleti almış şimdi orada boşaltıyor, burası, burası bomboştur abi.
Sen bilirsin abi, sen bilirsin abi. altı milyon abi.
Abi ne altı lirası kurban olayım, oradan buraya geldim, yürüsem gelirdim on saniyede, üç lira yeter.
Abi yürüseydin ama açılış altı milyondu. Allah sana hayır ver.
üç lira, üç lira.
Biz seni zorla bindirdik arabaya.
Al elli kuruş ekmek de alırsan.
Sadaka verirsen sen bana.
E de tamamdır, tamam.
Ya Rabbi ya Subhanallah.
Ne teşkele yapıyorsun?
Ya ne günlere kaldık ya. Böyle bir şey mi olur ya arkadaş ya?
Cami aç, cami aç, cami aç.
Ne oldu?
Abi bak, buradan şimdi oraya kadar da geri vitese ver Anarya'ya, kilometrede yazmaz, kafan kulağın rahat eder. Bu güzelliği de herkes sana yapmaz ha, ona göre.
Ben kilometreyle çalışmıyorum mu?
Ha.
Allah sana hayır vere.
Ya abi Anarya'da benzin gitmiyor, derdin külüm.
Nasıl gitmiyor benzin?
Ver, ver o üç milyonu ver, ver.
Al üç milyonu, al o da sağ olsun.
Ver, ver, al.
Al lazım değil. Al üç milyon.
Al, al sana beş lira, al. Wow, at bir milyon sana borcum kaldı. Daha de.
Nasıl olur? Bu gene beni kandırdı.